Dersimizin başlamasına son 2, 1. Nasılsınız öğretmenim? Ben de iyiyim. Mehmet git git git. Mehmet yanında var. Mehmet git. Allah Allah. Şu kapıyı kapatsana. Bir şey yok öğretmenim. Fen bilimi mi yapacağız bugün? Tamam. Fen biliminde elektrik araçları. Mehmet git. Elektrik araçlarını izleyin. Evet evet. Mehmet git diyorum git.
Gitmeyeceğim.
Canlı dersim var git.
Ben sonrasını blok git telefona bak.
Ne telefonu canlı git. Mehmet'sin sen git ya.
Kardeşim.
Bir saat sonra.
Gitmiyor.
Oh be canlı ders bitti. Mehmet var ya sana hesaplaşacağız.
Bir tane daha bir şey gönderebilir misin? Tamam.
Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Çakallan
Lan kime çakıyorsun lan?
Lan sen ne yapıyorsun?
Allah. Lan tamam lan Allah Allah.
Ya da sana da yok.
Böyle bir şey olamaz ya.
Dedem bardağı orada mı?
Anne şu canlı dersinde de bir izin vermedi bakmama ya. Kahvaltı da yapmadım zaten.
Lan sen bana.
Sen bana ne diyorsun lan?
Ben bizim odada çekme. Ben güzelim.
Oh ya Allah. Oh, oh bayram şekerim. Ah şekerim düştü ya. Ama sen niye alıyorsun? Mehmet. İnşallah dart oynamama izin verir. Ne?
Ben de oynamasın.
Bak niye dart oynayamıyorum? Hiçbir şeyime izin vermiyorsun. Şu dart şöyle sağlam mı olsa? Bu dartın böyle atma şeyi nerede anne?
Üşüdüm.
Allah Allah yok ya.
Evet.
Dartın atma şeyi nerede ki? Mehmet'in oyuncaklarının içinde olabilir mi? Bu da atma. Tamam. Mehmet'in oyuncaklarının içinde ne işi var dartın ya? Allah Allah.
O kapının üstüne bir şey koydu.
Şöyle. Balkonu açayım şöyle. Ha? Şu hani dart oynarken şey var ya. Şu dart var ya anne günü odasında. Onu atarken bir atma şey var ya. O Mehmet'in oyuncaklarının içindeymiş de. Bu ne ya?